Evet, Getir'de aldığımız en yüksek rakam, en yüksek indirim. Tabii fiyatlar artınca belki 3 sene öncesinde 400 liralık alışveriş edeceğiz buna. 1800 lirada 500 lira bir indirim. Acaba 500 lira tam bir indirim sağlayacağız mı? Bunun da hesabını yapmamız gerekiyor. Bakacağız. Evet, 1800'e 500 dedik. Şimdi biz kampanyadan düştük zaten. 500 lirayı 1303'e düştü de. İki tane Eker yoğurt, Eker kaliteli yoğurt. İçeriğine bakarsak 1250 gram efsane yoğurt 55 liradan 45 42,5'a düştüğüne göre 1250 gram kilosu da yaklaşık 32-33 lira normal. Yani kaliteli bir yoğurt olarak uygun bir fiyat. Burada herhangi bir eksilme yazmayalım. Başka ne seçilmiş? Tat domates salçası 700 gram cam kavanoz 37,90. Bu da uygun seçilmiş. Ne geldi? 193 gram mega cips 27 lira. Bu avantajlı bir olmuş. Gerçekten 33'ten 26,40'a düşmesi normal. İşte burada hemen kafadan bir 13 lira kazanmış. Pardon, yanlış yaptık herhalde. Bir de düşürdük. Geriye dönelim derken. Evet. <coughs> Avantajımız 513 liraya çıktı bile. Ne seçilmiş? Yayla köftelik bulgur. 45 lira Yayla markası herhalde. Bim'deki bulgurlar daha uygun gibime geliyor. 2 kilo alınmış. Evet. 10 lira eksiltelim. 503 lira. Ama daha kaliteli bir bulgur aldığını söyleyelim. Ne yazılmış? Yayla dermoksan fasulye 62 liradan 50 liraya düşmüş. Güncel fiyatını çok bilmiyorum ama. Yani muadillerini çok bildiğim yok. Evet. 8 lira eksiltirsek 495 lira. Yayla koçbaşı nohut 46,5 57,5'tan düşmüş. Bu normal diyelim. <coughs> Arbella makarnası seçilmiş. İçine girmeye gerek yok. Kaç tane seçilmiş şöyle. Şehriyesine varıncaya kadar, çubuğuna varıncaya kadar. Fiyatlar aynı galiba. Bir tanesine bir giriyorum. 11 lira 10 kuruş. Tamam. Normal fiyat. Sinan 16,5.
Yani 3 lira bir fazla diyelim. 492 lira. Karabiber indirime girmiş. 35 gram. Evet. 2 lira da avantaj sağlamış. 495. Çorbalar bizimden 5 tane. 11.90. Hepsi 11.90 lira. Evet. Bakliyatlı ezogelin. 8.30'a var. 11.90 kalitesine. Evet. Evet, mercimek. Tamam, bunlarda bir şey yok. Normal fiyat alınmış. 4 aşure 230 gram <coughs> 20 lira. Bu da tamam. Cipsler geliyor. 150 gram 21.60. Avantaj sağlamış. 5 lira. 5 lira da bu. Yok, bu 107 gram. 6.80 evet. 5 de bu. İkişer tane 10. 10 biraz 2,5 2,5 5 15 510. <coughs> 2 tane Megaboy 520 indirim ürünleri seçerek aslında eksiye de düşmedik ya. Rulo pasta 235 gram daha kek. 22,5 güncel fiyatı budur. Tamam. Argıda Maraşlı çikolatalı sade dondurma 55 evet. Kampanyalı. En düşük fiyatlardan yakalanmış bir ürün oldu. 8 gram haşlanmış. <coughs> Teneke pasta bu arada hastalık. Haşlanmış nohut 23,5. Bunlara bir şey demiyorum. Bu ne? Yayla çorbası. Knorr'un kaliteli 11,5. Sahvet Abdullah şekerpare 20 liraya düşmüş. Tamam, burada. Normal diyelim. <coughs> 6 tane golf loku Maraş'ın ürünü. <coughs> 56 bölü 6 9,5 lira. Peki bu da böyle gitsin. O 10 lirayı da fazla fiyata koyalım. Düşüyoruz. 510. İçim ayran 22,5. Evet. Dondurmadan da düşüyorum gene. Ayrandan da 490'a çektim. X-Large çubuk makarna, noodle makarnalar bunlar. İndirimli olduğuna göre bunlarda sorun yok. Çünkü ağır 93 gram, X-Large 67 gram da 7 lira.
Bunları geçiyorum. Bunlar normal. Tat bedeli 600 gram cam 27 680 gram. Normal. Geldik 700 gram haşlanmış fasulye. Kağıt kutu gibi 17 lira. Bir tane de nohutu var 16.90 17 lira. Bir tane de aşurelik buğday yayla ya. Burayı koymuşuz bunu. Kullanır mıyız acaba? Aşurelik buğday 250 gram. Nerede kullanılır bu? Bunu silelim. Başka bir şey koyalım. Evet. Bu ne? Doyum nohut 2 kilogram. Oo. İkili paket 64,5. İyi. Fiyat iyi. Bu ne? Beşli Nescafe çıtır. 4 lira işte. Sildiğimizin yerine bunu koyalım. Stokta yeterli ürün yok. Koyamadık. Evet, noodle. Soğan da yazılmış. 5 kilosu 52 lira. İyi diyelim hadi 490. Belki bir ayarlama yaparız ona. Kültür mantarı 23 lira. 250 gram. Tamam. Patates 5 kilosu 90 lira. 16 lira. Evet, rakam da olsun diye biraz da. 5 tane eti puf çocuklara 7,5. 3 tane badem, 3 tane çubuk çocuklara 4 lira, 3'er lira. Yumurta 86 normal fiyat ama belki indirimli alınır diye bir 15 lira düşelim, 470. Şurada da bir ayar çekecektik patateste. Evet. 450 lira. Vazelin. Orijinal vazelin. Markası da vazelin. İçinde makyaj seti ne o? Bir şey hediyesi var, bize yaramaz. Makyaj temizleme pedi 50'li yanında veriyormuş. 65.90. Bu inanın ki 100 liranın üzerinde piyasada. Şu anda vazelinler 100 liranın üzerinde. Şoklarda falan 70 liraya belki bulunur. Yani 450 55'e çıkalım. Burada da 2 çarpı 1 7 gün portakal mandalinalı gazoz. 15'er lira, 30 lira. 3 tane de söylemişiz bunu olsun diye. 4 tane de 7 Up gazoz 63, bu da 15 lira. Bu da 1 litre. Burada da sorun yok. Kafe Kralı'nı da söylemişiz.
Evet, 2 tane 30 lira. BİM'deki, Şok'taki, işte A101'dekiler 2,5 lira olduğuna göre. Kafe Crown 3 lira normal. Lattesi de 3 lira. Evet. Getirme ücreti yok tabii. Getirme ücretini çoktan açtık. <coughs> Getirme ücreti kalmadı. Çünkü 1791 lira mı? Niye öyle düştük biz? Evet, hemen onun telafisini yapıyoruz. Bir badem. Yani stokta yoktu. Bir çubuk. 7.98. Bir çubuk daha 1800. 1 lira 68. Evet. Çubuklarda da belki bir 5 lira şey yapalım, fazla vermiş oluruz. Fiyatına göre 3 lira, normal 4 lira badem. 450 lira bir indirim. Yani 1800 liraya da 450, 900, 1800, tam %25'lik bir tasarruf sağlıyor. Şu zamanda %25 tasarruf gerçekten bir seferde çok büyük avantaj. Bir de bunları tüketene kadar kim bilir bu gıda fiyatlarına ne kadar zam gelecek. Çünkü yüksek bir enflasyon var. Öyle oldu. Bundan önce aldığımız ürünler, Getir ürünleri tüketene kadar bayağı bir artmış fiyatlar. Stoklarda bazen böyle işe yarıyor. Evet, 450 lira %25. Merkez Bankası'nın politika faizi yıllık %25 <coughs> olduğunu düşünürsek karlı bir alan iş olduğunu söyleyip Getir'e teşekkür ederim. Şimdi ne ödüyoruz? Getirme ücreti ödemiyoruz. 1301 lira 68 kuruş olması lazım. Poşet ekledi. Evet, kaç poşet ekledi? Bu 1301'den 1304'e çıktı. 11 tane poşet ekledi. Evet, 11 poşetle geliyor arkadaşlar. Gelince de bakarız gerçi ama videosunu çekmeyiz belki. 11 poşetlik bir alışveriş. Hiç yapmamıştık. Bunu normal motorlu kurye yapmaz. Evet. Nedir bu? Aslında bir evin aşağı yukarı 1304 lira aylık alışverişi. Tabii takviye olur ama bayağı bir önemli alışverişleri de yapmış olur. 1304 lira uygun tabii ki, asgari ücret 11 bin küsür. 1304 lira böyle bir alışveriş daha yakalarsa insan başka kalemlerden herhalde ayı geçirir gibime geliyor, 3-4 kişilik bir aile. Evet, teşekkürler Getir.